Gecenin bir vakti, saat kaçmış bakalım. Saat 3'ü 3 geçiyor. Ve ben poğaça yaptım ve fırında kurabiyelerim var. Ecrin Su saat 5'te Edirne'ye geziye gidecek. Geziye gideceği için de yanına böyle yolluk bir şeyler hazırlayayım dedim. Pamuk gibi poğaçalarım ama şimdi fırından yeni çıktığı için birazcık beklemesi gerekiyor daha da yumuşacık olması için. Şöyle sizlerle de paylaşmış oldum. Kurabiyelerim de çıkınca onları da sizlerle paylaşırım. Yolda durup kahvaltı edecekleri için yanına da şöyle salatalık, domates, peynir, zeytin. Bir de poğaçalardan koyacağız. Bir de şöyle kurabiyelerim de çıktı. Evet, biz yine köye geldik. Bugün geleneksel köy hayırımız vardı. Onun öncesinde de iki tane derneğe uğradık. Oradan da köye geldik bakalım. Bugün yine izinliyim. Birazcık vakit geçirelim. Bol gezmeli bir gün oldu bizim için. Sevinçler de gelmiş. Şimdi onlarla tarlaya gideceğiz. İçeride onlar ama şimdi çekmeyeyim. Erkek kardeşim de var, o pek istemiyor. Çocuklar! Ne haber? Köye geldik bugün. Demiştim az önce. Evet teyzem, bu fırsatı ben kaçırmayayım, dur. He.
Bize mi getirdin? Tamam dur. Kuzey, el salla. El salla kameraya. Annem de poşet arıyor. Kiraz toplamaya gidiyoruz da.
Şunlar Memoş'a olmaz mı?
Olur. Bunları zaten sen temiz kullandığın için yani ben giydiriyorum. Herkesinkini giydirmem ama.
Aynen
Ay çok güzel.
Kreşte falan giyer.
Aynen kreşte giyer onu. Ben de bir tek Sevinç'in bu kıyafetlerini giydiriyorum yani. Onun dışında öyle pek giydirmem de. Bizim Sevinç biraz işte iyi alıyor, markalı alıyor. Baksana bunlarda falan hiçbir şey yok yani.
Yok yok yani.
Bu Kotu falan iki defa anca giydirmiştir Sevinç.
Ben mi giyeyim?
Ben de bunu giydim, tam üzerime de oldu. Güzelmiş, bunu ben giyerim. Komple çekiyor mu? Tamam. Hadi tarlaya gidelim kızlar. Dur sen orada dur, ben burada duracağım. Boydan çek boydan.
Çiçek.
Ben de hazırım. Hadi çocuklar tarlaya gidiyoruz. Biraz toplayacağız hadi. Herkes hazır mı? Hadi ben gidiyorum kiraz toplamaya. Çocuklar gelin.
Ha, bırak ben seninle yollamam ki.
Gelin kiraz toplayacağız tarladan. Oo, Recep'im.
Teyze.
Efendim teyze.
Dutlar da olmuştur galiba.
Dutlar olmamış daha.
Hı.
Onlar da bir dahaki gelişe kadar olur.
Tamam.
Şimdi kirazlar olmuş. Erik toplayalım, kiraz toplayalım bir de. Bir sonraki gelişte de dut toplarız.
Hı.
Hadi bakalım.
Gel.
Kızım yukarı, çocuğum nereye girdiniz? Düz git düz annem. Yine köpek başladı bizim.
Benim koyunlar gördünüz mü? Gelir teyze dedenin
Biz İzzet dedenin yerine mi baktık? Anne köpeğin bağlı değil.
Bağla. Benim bağla.
Nilsu bunun elini bırakma. Nilsu bizi bekle. Dur. Oy. Allah'ım bu nasıl bir köpek ya?
Korkuyorum.
Yok korkmuyoruz. Bu korkmamış halimiz. Manzaram şekil dağlarını. Kızım Nilsu ablanın arkasından git. Nilsu bunun elini tut. Burası da bizim incir tarlası. Elma yine elma da var. İncir de var.
Kireze bak kireze.
Aa, kızarmış mı?
Ha yeni oluyor ya kızarmaz da.
Kiraz ağacına bak sen. Kirazlara bak.
Düşeceksin koşacaksın da ince.
Kızarıyor.
Hemen bir yeten alar da iyi bakalım gök bak gök.
Daha tam olmamış. Meva hiç yürüme düşersin. Bekle burada.
Ağzım bir de hurgun baksa. Onun dibine su koyulmak lazım ince.
Aynen bu sene pek keyfi yok gibi.
Ben de yiyeyim anne.
Sen de iyi kızım. İlaç attın mı babam bunlara? Çocuğa ona göre vereceğim.
Anam dün attı dün attı.
Dün attıysa işte yemeyelim.
Ben yedim ki.
Silivin de yiyin bakalım. Diyor da iyi kasak.
Yıkayalım.
Suyunu köşküden.
Hiç yemeyin. Yıkayalım. Meva dururdu bakalım.
Gitme gitme suyu bulamayacaksın.
Şu nasıl? Şu nasıl ona bakacağım.
Ben suyu getireceğim. Dur bakalım bakalım.
Şunları da.
Hem yolları hem de dibine.
Nisu.
Anne yedim.
Tamam toplayacağım ben. Sen tut bunu böyle.
Hiç tutmak istemiyorum ha.
Böyle bana tut bana ben toplarken. Sen tut bak bana. Boydan çekiyor mu?
Hı.
<laughs>
Ha kızım diplerine bak döşek gibi bak kuşa yedirme diyorsunuz.
Evet, bu seneki ilk kirazımı ben de tadıyorum bakalım.
Kuşa yedirme diyorum. Bak dibi döşek gibi kuş indirmiş dibine gördün.
Daha başlamadan kuş yemiş bunları.
Ne yapayım ben oturayım durayım dibinde. Benim çetin.
<laughs> Annemin çok işi var.
Ha gittim bakalım ha. Dibine aksın su da aç.
Bu tarafı da yine böyle kirazlık, incirlik. İncirlerimiz var, siyah incirlerimiz var üst tarafta. Feridun! Feridun!
Bu da giymiş gökleri öyle geviyor.
Bıdağı ne yaptın? Kıracaksın ya bıdağı.
Hı.
Bak anneannen yıkadı, anneannen yıkadı, al onları ye.
Yağmur ilaç bırakmaz.
Yağmur yağmadı. Dün atıldı ilaç.
Hı?
Dün atıldı.
Dün atmış, dün.
Hı,
Dün atmış, bugün yiyoruz.
Yeme lan. Dur bir.
Bunlar geç oluyor bunlar.
Kuzey gökleri bile.
Şuna bak gözünü şeyin.
Aha suya
Geldin mi Feridun?
Yok yoldayım.
yıka kızım. Gelin erik toplam şuradan da yiyeceksiniz.
Bunu lan. Bunu da ver. Elim tükenmiş zaten.
Erik toplayalım bir de. Ne makinesiymiş bu Feridun? Babamın.
İlaç makinesi.
İlaç makinesi mi bu elmaları?
Elmaları değil herhalde.
He, ilaç makinesiymiş arkadaşlar. Kız atlayacak üstümüze bu.
Ne? Hadi. Ellemez hadi.
Anne ben geçemem. Sevinç geçebiliyor musun?
Gıdime, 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 gıdime. Yeni de korku diyorlar ya.
Köpekten tırsa tırsa gidiyorum.
Sütlü çilek.
Çileklerim benim çok güzel. Sizin o karımcı olayın o yakın.
Yedi veren mi bu yenge?
Yedi veren kızım bu.
Evin yanına tutayım
Bunun anası biliyor musun?
He.
İyi baktın böyle iki tane doyuruyor insanı. Kocaman olur.
Ha, erik al poşetten.
İnci kar yavaşlıyor döküyor.
Azıcık koyuyor. İşte buna da bakım yaptın, bu da öyle. Hadi yeter kızım.
Heh.
Hadi sen.
Gelinin nerede?
Seviminki de gene iki ay onların arası var herhalde.
Seninkinin aynen araları az.
Ya seninkinde 4 ay.
Seninki büyük ama değil mi? Seninki büyük.
Nisan 20 bizimki.
20 Nisan'da.
Ha.
Bizimki de Şubat'ın. O zaman benimki olmuş.
Seninki olduydu. Seninki de 2,5 aylık falan da.
Şubat, Mart, Nisan 2 ay büyük işte.
Çünkü biz gittik.
Anne ben gide koyuyorum çocuklar.
Çünkü biz Ufuklara gittik Hayriye ile de o zaman benim yanımda çocuk var mıydı yok muydu?
Hadi git kızım git.
Ben kırklıkken oraya gidemem.
Vardır.
Küçük çocukla gitmemişimdir herhalde ya da götürdüm mü?
Vardır.
Hiç hatırlamıyorum.
Götürmüşsündür.
Götürmüştürsün olmam mı?
Nereye gidiyorsun, beklesene.
Da durmaz ben gideceğim.
O oğlan iyicene tek çalının da benimki gibi.
Sizinki de mi
Bizimki de aynı.
Dün ilaç
öyle?
Hızlı uslu ama.
atıldıydı, ilaçlı milaçlı yediler, bilmem karnlarını ağrıdır mı? Dün ilaç attı. Babası.
Sayın.
Bayağı yediler ilaçlı, inşallah hasta olmazlar.
Ha bizimkine de ilaç attık ha.
Değişik bir erik bu.
İşte kara uzun uzun oluyor ya.
Uzun uzun. He. Mürdüm eriği bu.
Hı?
Mürdüm eriği diyorlar buna.
Bilmem. Öte yanda var bak bir o da aynı.
Oo. Bu daha baksana.
Hı.
Dal budak çekmez buna.
Doldurmayacak.
<laughs> Şimdiden
Neyse saçla, neyse o sırflaşla dedi.
cevizler de büyümüş.
Ay pişirdim.
Ulan jilet var bunun için.
Oturalım adam.
İçiyorsun ha.
Kuzey gel. Gel bak ne verecek bak.
Nasıl toplamışsınız
Gel bak gel bak.
Çenenizi öldürürsünüz.
Ne yapıyorsunuz? Kediyle.
Kendi doyurup kendim de yiyorum.
Güzel mi tutuyor? Ters çevirivi de sapından çevirsin ya.
Köy hayırı vardı bizim bugün, geleneksel köy hayırımız var değil mi anne?
Bak benim tarafta sapı var. Ters çevirivi de benim tarafta sapı var. Sapından çevirsin yani.
Pisicik.
Bak orada sapı var.
Öncekler de var bunun.
İşte onları görseydik.
Dur sapını çevireceğiz.
Tavanda.
Kaç.
Tavandan indirseydik semaverimiz.
Ha.
Çocuklar.
Hemen bulguru yedin Allah.
Bak. Dur.
Bulgur ben çok severim. Bir de içine yoğurt katar bunu.
Bak kuleşi şey.
Yavaş yavaş. Ne?
Bak bunlar da döndürüyor arabayı benim.
<laughs> Ne arabası o? Ot makinesi mi?
Ha kızım ben İsmail amcanın motorunu alın dedim. Kadir geldi, Kadir'le anlaşamadık.
<coughs> Neden?
Kadir 7 koyun istedi. Ben 6 koyun verdim.
Kadir 7 dedi, sen 6 koyun mu dedin? En son?
Anlaşamadık işte, vazgeçtik.
Bunu koyunları bu vazgeçti. Yani altı koyuna da tamam dese olmayacakmış. Bu bir tuta tutturacağız ama.
Hı. 7 de versem olacaktı.
Allah Allah.
Koyunlara gelecektim, motorun diyordu.
Allah Allah.
Çayları koy gidelim de biz Çamlık'ta Sevinç'le çay kahve içeceğiz.
Allah. Nerede? Çamlık'ta kahveci mi var?
Çamlık'ta bizim. Ondan sonra dondurma alacağız. Kola, çekirdek, çerez.
Alırsınız. Alırsınız.
Sen de yatarsın, Recep de koyunlara gidecekmiş.
Alırsın. Kaç üstünden mi? Ya bu kuzu gördüğünüzde niye atırdın?
Hadi çayları getir Ferizan.
Hala gelmiyor maalesef.
Teyze.
Kaç yanılsın.
Efendim teyzem.
Ben meyve
Ne oldu yarın
Anneme ben...
mi?
gelme?
He?
Meyve kuzu gezdireyim mi?
Beni bu tarz
Gezdir ama dışarıda değil.
Anne ben kuzeyle meyve gezdireceğim.
Sen çok yesin.
Çocuklar.
Sen benim. Meyve benim elim bak. Tavuk var.
Tavuk mu gördünüz? Gıt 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 kurt tavuk o. Sakın gitme. Neyse hoplayacak üstümüze. Yavruları olan tavuklardan. Sabah buralarda park etmeye yer bulamadık arabayı.
Kaçıyor.
Bugün çok doluydu.
Ya niye çarpıyor? Bekle.
Çocuklar yola gitmeyin. Allah. Ağaca takıldım. Bu da babamın arabası. Babamın tezgahı var da pazar yerinde. Bilenler biliyor. Öyle. Bizimkiler. Evet. Biz biraz önce pazardan geldik. Şimdi hemen yemek hazırlamaya geçtim. Biber dolması hazırlayacağım. Şöyle içini hazırladım. İçini çiğden yapıyorum yalnız. Şöyle bir de dolmalık biberlerimi temizledim. Yemeklerim fırında pişerken ben de şöyle bir yazdan hazırlamış olduğum tarhanam vardı. Tarhana çorbası hazırlayacağım. Burada sarımsak, pul biber, Zeytinyağı ve naneyi kavuruyorum. İçerisine şöyle tarhanamı atıyorum. 2 kaşık. Şöyle çok az kavurup suyunu ilave ediyorum. Biraz tuz. Şöyle birazcık tuzunu. Şimdi suyunu ilave edip pişirip geliyorum.